Şöyle bir elini kaldırayım gel.
Sayın Genel Başkanım, değerli milletvekillerim, öncelikle sizlerin huzurunda türlü zorluklarla beni bugünlere getiren, fikri hür, vicdanı hür, üç evlat yetiştiren canım anneme ve babama teşekkür etmek isterim. Kendi ülkemde insan olarak değer görememekten, adaletsizlikten, baskılardan, kalıplardan, kutuplaşmalardan, ayrımcılıklardan, üstüne üstlük hakaretlerden, her geçen gün aklımızla alay edilmesinden tüm gençler ve bu ülkede yaşayan her bir vatandaş gibi ben de şikayetçiyim. Ancak zaman şikayet etmenin yanı sıra mücadele etme zamanıdır. Başkomutanımız Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi, ey Türk gençliği! İşte bu durum ve şartlar içinde bile asıl görevin Türk bağımsızlığını ve cumhuriyetini korumaktır. Gereksinim duyduğun güç damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Ben de bu mücadelenin bir parçası olmaktan ve İyiler Harekatı'na katılmaktan dolayı mutluyum, gururluyum. İnanıyorum az kaldı. İyiler daima kazanacak. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun. Ama İrem kızım bir şey dedi. Bize gıcıklık yapanların gözünden kulağından kaçmasın. İyiler harekatına dedi. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Aziz milletim, değerli milletvekilleri, sevgili gençler ve bugün burada sansüre hayır demek için grup toplantımızın özel konuğu olan kıymetli basın mensupları. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
AK Parti iktidarının beceriksiz ellerinde bugün maalesef gittikçe daha da derinleşen bir devlet krizinin tam ortasındayız. Bugün Türkiye'de özgürlüğü, hakkı ve vicdanı mumla aratıyorlar. Bugün Türkiye'de hukuku ve adaleti kirli emellere alet ediyorlar. Bugün Türkiye'de kadınları sahipsiz bırakmaya çalışıyorlar. Bugün Türkiye'de bir kadını, bir evladı, acısı hala yüreğimizde sızlayan Pınar kızımızı vahşice aramızdan alan bir katile haksız tahrik indirimi uyguluyorlar. Yani bugün Türkiye'de bir psikopatın 14 yıl sonra sokaklarımızda gezebilmesine göz yumuyorlar. Kadın katillerine cesaret veriyorlar. Sapıkları yüreklendiriyorlar. Yuh olsun, yazıklar olsun hepsine. Türk yargısı için utanç vesikası olarak anılacak bu kararda onayı olan, imzası bulunan herkesi bugün Allah'a havale ediyorum ama yarın iki elimde yakalarında olacak. Umarım bir gün bu katillerin, bu vicdansızların, bu psikopatların sadece başkalarının çocuklarını, kardeşlerini, eşlerini değil, bu karara imza atanlar, size sesleniyorum. Sizin de çocuğunuzu, kardeşinizi, eşinizi bulabileceğinin farkına varırsınız. Umarım bir gün o adalet terazisinin size de lazım